Gündem dışı ikinci söz, Niğde'nin sorunları hakkında söz isteyen Niğde Milletvekili Ömer Faruk Gürer.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Niğde, Orta Anadolu'nun ortasında unutulan tarihi, doğası ve folkloru ile zengin bir ildir. Tarım şehri olduğu kadar doğa ve turizm açısından da her olanağı olmasına karşın turizmden gerekli payı alamamaktadır. Aladağlar ve Bolkallar gibi dünyada bilinen ama Niğde için faydalı kılınamayan dağcılık ve turizm için çekim alanlarına sahiptir. Ünlü felsefeci Tiyanalı Apollon'un doğduğu, Mustafa Kemal Atatürk ile milli mücadelede her cephede savaşan kahramanların yaşadığı bir kenttir. Atatürk'ün Niğdeliler için benim Niğde'ye alakam büyüktür ve ben Niğdelileri her zaman sevmişimdir sözleri ayrı bir anlam ifade etmektedir. Milli mücadelede Niğdeliler 5 uçak alınması için yardım topladıkları gibi Cumhuriyeti top atışlarıyla ilk kutlayan ildir. AKP iktidarlarına kadar hemen hemen her hükümete bakan vermiş, ülkesine ve memleketine bağlı insanların kentidir Niğde. Ömer Halisdemir'den Çanakkale'de Seyit Onbaşı'nın sırtına top mermisini veren Ali Çavuş'a kadar vatan için her cephede şehitleri olanların yurdudur Niğde. Niğde'de farklı alanlarda sorunlar çözüm beklemektedir. Niğde'de köy ilkokullarından sonra bu yılda 8 köy ortaokulu kapatılmıştır. Özellikle Ulukışla ilçesinin Eminlik Köyü gibi yeterli öğrenci temin edilmesine karşın adeta zorla kapatılan ortaokulumuz ile kırsalda eğitim sorunlu durumdadır. Çiftağan gibi okul öncesi ve ilkokul öğretmeni açığı olan köylerimiz bulunmaktadır. Köylerde okul yok, internet yok, sosyal yaşam yok, çiftçiye destek de yok. Bunun yansıması kırsalın boşalması olmaktadır. Niğde bitmeyen yatırımları ile ünlüdür. Niğde Havaalanı'nın temeli 1996 yılında atılmıştır. Tesisin bekçisi emekli olmuş, daha bugüne kadar havaalanına çivi çakılmamıştır. Niğde'den sonra il olan bölgelere havaalanları yapılmış. Niğde'ye 28 yıldır havaalanı inşaatı başlamamış. 4 Cumhurbaşkanı, 9 Başbakan, 20 Ulaştırma Bakanı eskitmiş. Temel ve yol kenarına dikilen tabelası hala durmaktadır. Havaalanının yapılması için söz verme rekoru dönemin Başbakanı Binali Yıldırım'a aittir. İki kez Başbakan, iki kez de Ulaştırma Bakanı olarak Niğdelilere havaalanı sözünü vermiş ama bu gerçekleşmemiştir. 2018 yılında Niğde Havaalanı'nı makette Yapılmamasını protesto ettiğimiz süreçte de Niğde'ye geldiğinde onlar maket yapar, biz gerçeği yaparız. Kısa sürede Niğde Havalanı'nı yapacağız demesinden bu yana 5 yıl geçmiştir. Yüksek hızlı tren projelerinde Niğde merkezinin adı geçmemektedir. Niğde Üniversitesi'nin tıp fakültesi var. Fakülteye ait bir hastane yok. Eğitim ve Araştırma Hastanesi bu anlamda yararlanılmaktadır. Niğde Kapalı Spor Salonu 2021 yılında yıkılmış, yenisinin inşaatı halen merkezde başlamamıştır. Ülkesinde her alanda destek çıkan Niğdeli gerekli ilgiye erememiş ve Niğdelilerin sorunları çözüm bulmamıştır. Ürettiği ürünlerden patates, elma, lahana, kiraz, fasulye, çavdar, domates, karpuz gibi ürünlerde Niğde ilk sıralardadır. Bahçe ve tarla ürünlerinde ise tamamını yetiştirmesine rağmen bu bağlamda bir entegre tesis dahi yoktur. Toprak Mahsulleri Ofisi bölgede daraltılmış, üretici tüccarın insafına bırakılmış, üretim kooperatifçiliği bölgede geliştirilmemiştir. Pancar ve mısır taban fiyatları da üretici şaşkına çevirmiştir. Yüksek girdi maliyetlerine rağmen üretici üretmeye devam etmektedir. Hayvancılıkta artan yem fiyatları küçük aile tipi işletmelerini, ahırlarını boş bırakmıştır. Avrupa Birliği Kırsal Kalkınma Projesi'nde 42 yıl var, Niğde yoktur. Lisanslı depoculukta 42 yıl var, Niğde yoktur. Dağ taşı ekin diyenler Niğde'de kurak arazilerin su sorunlarının çözülmesi konusunda yeterli göletleri dahi gerçekleştirmemiştir. Karanlıkdere, Himmetli, Darboğaz, Ören, Tepeköy, Şeyhler, Halaç, Gederli, Ebiller, Güney, Altunhisar gibi gölet sorunu yaşayan bölgelerimiz bulunmaktadır. Beyal ve Güllüce gibi yapılmayan köy yolları, Kemerhisar gibi Cumhuriyet Halk Partili belediyenin olduğu için destek alamayan yerlerimiz ilgi beklemektedir. Kırsalda tarımın bitmesi göçü de tetiklemektedir. Hazine arazileri satılmakta, meralarda gerekli ıslah yapılmamakta, yabancılar bölgede arazi toplamaktadır. Teşekkürler başkanım. 1992 yılında 3140 metre rakımlı Bolkar Dağları'na yapılacağı belirtilen kayak merkezi temel atılmış, inşaat belli bir noktaya gelmiş ama ne yazık ki bu kayak merkezi de gerçekleşmemiştir. Meydan Yaylası mevkiinde Çinili Göl ve Karagöl'ün bulunduğu alanda yapılacağı söz verilen Teleski de ne yazık ki bugüne kadar gerçekleşmemiştir. Niğde pazarları yanında el sanatları ile önemli bir merkezdir. 30'a yakın el sanatı tükenmek üzeredir. Halıcılık bitme noktasındadır. Niğde'de Vakıflar Genel Müdürü hangi işe el attıysa o da tamamlanmamıştır. Bu arada eski hamam Osmanlı 5 yılda yapmış, 9 yılda halen daha vakıflar onarımı bitirememiştir. Aynı şekilde bölgedeki Cığızoğlu konağı da yapılmış ama açılması gerçekleştirilmemiştir. Bunun gibi başladığı işleri yarım kalan çok projede bulunmaktadır. AKP iktidarları döneminde hak ettiği değeri alamayan Niğde